Altın rekora doymuyor. Bayram öncesi yine yükseldi. Bugün çeyrek altın 5 saat içerisinde 100 lira değer kazandı. Uzmanların Temmuz ayında beklediği ons fiyatlarına Nisan ayında ulaşıldı bile. Peki bu artış böyle devam eder mi? Altın yatırımı hala cazip mi?
Altın altın yılını yaşıyor.
İş yerimizi açtığımızda çeyrek altının fiyatı 4300 liraydı. Şu anda saat 2 4400 lira. Altın uçmaya devam ediyor.
Rekor üstüne rekor kırıyor, kollarını açıp yatırımcısını bekliyor güvenli liman altın. Ülkelerin merkez bankaları bile altın rezervini artırma peşinde.
Dolar artık rezerv para birimi olma pozisyonunu kaybetmeye başladı. Dolayısıyla daha güvenli olan ve sağlam olan altın özellikle merkez bankaların daha fazla ilgisini çekiyor.
İşte bu ilgi talebi, talepte fiyatı tetikliyor. Temmuz ayında beklenen ons fiyatı Nisan'da görüldü. Bayram öncesinde de yeniden yükselince elinde altını olanların yüzü güldü. Altının sesi yatırımcısına artık daha bir hoş gelmeye başladı. Çünkü ibre sürekli yukarı yönlü. Uzmanlara göre altındaki yükseliş önümüzdeki aylarda da devam edecek.
Yılın ikinci yarısı altına olan talebin daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Talep fazla olursa fiyat da daha çok artar.
Çeyrek alacaktım ama uymuyor.
Yatırım için mi?
Evet. Ben bildim altın. Ben dolarla molardan anlamam.
Daha da yükselecek diyorlar altın için.
Ama ne yapayım yükselirse oğlum. Gençler düşünsün, evlenecekler düşünsün.
Onlar zaten kara kara düşünüyor.
Sadece altın olsa iyi. Beyaz eşya, mobilya, ev kiraları var, düğün salonu var.
Peki döviz mi yoksa altın almak mı daha karlı?
Dövizin reel olarak getiri sağlayacak kanısında değilim ben. Altın bu noktada daha cazip duruyor gibi.
Dolar, euro falan.
Yok, ihtiyacımız yok dolara, euroya. Altın alıyoruz.